Herkese merhaba arkadaşlar. yedinci sınıflarda bursluluk sınavına hazırlık derslerimize devam ediyoruz. Bu seriyi iyi bildiğiniz için serinin içeriğini anlatmayacağım ve hemen soru çözümlerine geçiyoruz arkadaşlar. Bir su deposunda beş yüz litre su vardır. Bu depodan bahçesini sulamak isteyen Zahide her ağaca yirmi yedi bölü dört litre su verecektir. Zahide'nin kırk dört tane ağacı olduğuna göre sulama işlemi bittikten sonra depoda kaç litre su kalır? Şimdi kırk dört tane ağacı varmış değil mi arkadaşlar? Ve her birine, her ağaca yirmi yedi bölü dört litre su harcıyormuş. E o zaman ben bu ikisini çarparsam toplam ne kadar su harcadığını bulur muyum? Evet bulurum. E bir çarpalım. kırk dört ile dördü sadeleştirsem on bir olur. Burası bir kaldığı için artık önemsiz. E on bir ile de yirmi yediyi çarparsam, bakın on bir ile çarpmanın kısa yolu neydi? Bu yirmi yediyi böyle yazıyorduk. ikiyi yediyi ve iki ile yediyi toplayıp ortasına yazıyorduk. Demek ki iki yüz doksan yedi litre su harcamış. Peki bize neyi soruyor? Sulama işlemi bittikten sonra depoda kaç litre su kalır? E beş yüz litreden iki yüz doksan yediyi ben çıkarırsam beş yüzden iki yüz doksan yediyi çıkaracağım arkadaşlar. Cevaba ulaşırım. Cevabımız da ne olacaktır? Zaten zihinden bile yaparsak, hatta şurada üstüne tamamlamayı kullanırsak üç eklersek üç yüz olur. iki yüz daha eklersek beş yüze ulaşırız. Yani cevabımız ne olacaktır? iki yüz üç olacaktır arkadaşlar. Umarım siz de bu soruyu anlamışsınızdır. Şuradaki çarpma işlemini nasıl yaptığımı anladıysanız, neden çarpma yaptığımı da anladıysanız bu soruyu anlamışsınızdır. İnşallah benzerleri çıkar ve siz de bu soruyu yaparsınız. Hemen yeni sorumuza geçelim. Yeni sorumuz geldi arkadaşlar. Bir öğrenci grubunun beşte ikisi erkektir. Bu grupta otuz altı tane kız vardır diyor. E hocam o zaman ben hemen bu erkeklerin sayısını da bulayım. Kızlar erkekleri bir bulayım bakayım. Yani ben hani size de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben kendim böyle yapıyorum. Siz de yapabilirsiniz. Soruyu okurken çözüyorum. Hemen beşte ikisi erkektir diyor. Bu sefer modelleme yöntemiyle yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın şu iki parçası erkekmiş. Ve geri kalanlar da kız olacaktır. E, otuz altı tane kız varsa arkadaşlar. Şurası otuz altı. O zaman şu her bir parça on iki değil midir? Değil mi? Çünkü üç parça kız vardı ve toplam otuz altı olacağına göre on iki olması lazım. E hocam bu iki parça da erkeklerde, o zaman erkekler de kaçtır? yirmi dörttür. Bakın kızlar otuz altı, erkekler yirmi dört. Düzenlenecek bir geziye diyor. Bu grubun yarısı katılacağına göre. E, toplam kaç kişi bu grup bakın? otuz altı tane kız vardı. yirmi dört tane de erkek biz bulduk. Toplam altı dört daha on, bir elde, üç iki daha beş, bir daha altı. Toplam altmış kişiler. E, yarısı katılacağına göre geziye katılacak öğrenci sayısı kaçtır? altmışın yarısıdır. Olay bitti. Değerli öğrenci arkadaşlar, siz de böyle modelleme yöntemiyle bu rasyonel sayı problemlerini çözebilirsiniz. Umarım bu soruyu anlamışsınızdır. Ee, dersimiz burada bitti arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin. Görüşmek üzere.